Ve geldik 3S serimize. Şimdi 2S'imiz Diamond 2'de. 3S'imizi bakalım çıkartabilecek miyiz? 3S 2S'ten biraz daha zor oluyor. Çünkü biraz daha takım oyunu istiyor ve karşıya da iyi oyuncular gidip de size kötüler gelirse sıkıntı çekiyorsunuz. O yüzden biraz daha dikkat ederek oynamaya çalışacağız. Karşıda iki tane PlayStation oyuncusu var. Bir tane normal. Bizde 3 tane bilgisayar Epic Game artık. Nereden oynuyorlarsa bilmiyoruz. Bizim adama çarpmasaydım güzel olacaktı. Şunun boost'unu alalım hemen hızlı. Şöyle dedim blok olarak atlayayım. O kaçıracak, atlayışından belli. Şöyle bir sert atalım. Oradan dönen topa bizimkiler çıkacak. O yüzden ben devam etmeyeceğim. Şöyle bir tur daha ortaya döner mi dedim. Şöyle bir blok daha atmayı deneyeceğim. Bu biraz sıkıntılı. Boostumuz da bitti. Son boost'la kestik onu. Şimdi biraz geri plan oynayalım. Şöyle bir keselim bir tur. Bu güzel bir top oldu. Ve ikisi de kaçırdı topu. Fark ettim orada ikisi birden çıkınca dedim sıkıntılı olabilir. Pozisyonumu aldım orada. İkisi de hata yapınca direkt hemen tık küçük bir dokunuşla bıraktık. Şimdi ikisi de belki salabilir mantığında ya da ikisi birbirine girebilir mantığında geride duruyorum. Şöyle bir tane vuralım. Oo, bu hoş olmadı. Salıyorum bizimkilere. Çünkü benim almam daha kötü olur orada. Küçükleri topluyoruz gene dikkat ederek. Buna çıkamayız. Çok geç kaldık ona. O yüzden daha uygun bir pozisyon bekliyorum.
Şimdi sanırım bu bize gelecek. Oo, diğeri çabuk gelmiş. Arkadaki adamıma baktım bir göz ucuyla. O çıktığı için geri döndüm. Şimdi tekrardan şöyle bir deneyeceğiz ama kötü kaldık. Bir tane de şöyle bir vuralım. Şimdi hemen boost almamız gerekiyor. Şimdi bizimki atlayacak ona. Şu arkadaş da vurur mu, hangisi vurur bilmiyorum. O yüzden pozisyon alıyorum yine. Hala devam edecek ama şurada keseriz onu. Güzel. Arkadaş bize bir kalp gönderdi. Bizim bir arkadaşımız 6 şut çekmiş karşıya. Helal olsun. O üstümüze çarpsa güzel olurdu. Şimdi diğer adam kesseydi yukarıdan kesecektim. Çünkü kalede bir adamım vardı orada. Şimdi şu topa bizimki çıksa da vuramayacak. Ben buradan bir power deneyecektim aslında da. İstediğim gibi gelmedi. Şunu direkt burada kesmem lazım. Tehlikeli. Şunu da benim kesmem lazım aslında. Çünkü diğer adam da çıkmıştı. Kendi adamıma güvenmediğim için kestim onu. Normalde çıkmamam lazım. Güzel. Bizimkilere boş bir pozisyon kaldı aslında orada. Şimdi şuna bir daha pas deneyecektim ama hızlı davrandı. Şimdi kendi adamım önde diye bakın onun arkasındayım hala. Çıkmıyorum onunla beraber. Yine kendi adamım da önünde. Şimdi bu top birazcık riskli. Bunu iyi kontrol etmem lazım. Oo, araba nasıl öyle oldu ya? Şöyle bir vuruş atalım. Gelene bir tane daha şöyle ince dokunacağım. Bir tane daha yapabilirsem. Düzgün düşseydi pas çıkabilirdi bizimkilere. Oo, önüme geldi. Vurabilir. Güzel.
Bizim çocuk iyi takip etti. Tam da önüne düştü burada. Güzel oldu. GG diyelim. Ligimizi ne yaptı? Diamond 1, küme 4 yaptı. Gene rotasyonumuza dikkat ettik. Adamlarımızın yaptığı şeylere dikkat ettik. Double çıkmamaya çalıştık. Çok riskli gördüğümüz yerlerde sadece double'la kalktık. Onun haricinde kalkmadık zaten. Siz de bunlara dikkat edeceksiniz Diamond'da eğer çıkmak istiyorsanız. O bir kere böyle bir deli dumrul dediğimiz böyle her topu atlayan, her topu ben vurayım falan, adamıma güvenmiyorum. Onu yapmamanız lazım. Ya adamınıza güvenmiyorsanız biraz daha defansif oynayın ama adamınızla aynı toplara girmemeye çalışın. Eğer ki onu yaparsanız oyununuz bozulur. Yani gerçekten bir topa iki kişinin çıkması demek oyundan iki kişiyi eksiltmeniz demek ve tek adamınız kalıyor. Adamlar da 2-3 kişi baskı atarlarsa gol atma ihtimalleri çok çok yüksek. Şimdi ben de diyelim. Hemen bırakıp şu boost'a gidiyorum. Gördüğünüz gibi o topla uğraşmıyorum. Hemen boost'umu bir kere bir fullüyorum. Şöyle bir tur deneyip bir daha bir aslında denemeyi düşünüyordum. Fark ettim çıkacağını ama bir tık avantajlıyım diye düşündüm. Orada bir an bir dedim vuramaz mı acaba diye düşünürken adamla bumplaştık orada. Ben şuradan şu boost'u alayım. Uf, çok sıkıntılı. Gol değil olması lazım o. Çok kötü kaldı adamın önünde ya. Ben şurada bizim adam çıkınca mecbur salmak zorunda kaldım. Şurada da yukarıdan seker ve devam ederim diye düşünmüştüm ama adam iyi vurdu. Yürü bakalım, devam et. <laughs> Şöyle bir ileri atalım topu. Şöyle bir denedik kesmeyi.
Vurdu ama biraz sıkıntılı vurdu. İyi güzel. Kesebildi en azından. Boost'um yok. Boost'um olmadığı için istediğim gibi atlayamadım ona. Şöyle yapalım. Tavandan jump reset aldığımı göremedim ama sanırım alamamış. Kendi adamım gidiyor diye mecbur arkadan takip ediyorum. Oğlum ben benim adamımla nasıl çarpışabiliyorum orada? <laughs> Çok ilginç değil mi? Şöyle bir vuruş atacağım. Biraz hızlı olmasa da. Şöyle keseceğim. Boost'um yok. Onu yapmayın işte. Onu yapmayın çocuklar ya. Boost'umuz yok. Mecbur gene. Küçüklerle hemen idare ediyoruz. Kim almış bunu ya? Daha hala çıkmadı. Mesela bizim kaledeki çok erken çıktı oradan. Onu atlamaması lazımdı. Bu çocuk da bak vuracak mı ne yapacak belli değil ya. Yan duruyor. Yanlamasına durmak nedir abi? Yanlamasına kalmış orada. Ne yaptığı belli değil. Şimdi şunu bekleyeceğim. Mecbur. Şunu da ben vurayım. Bizim adamda o ışığı göremedim. Yoksa çıkmayacaktım o topa. Önümdeydi adam ama benim vurmam daha iyi olmuş. Çünkü o vuramayacakmış zaten. Biraz ortada bir maç geçiyor çünkü bizim adamlar fazla bir iş yapmıyorlar. Derken biri iş yapmaya başladı. Karşıda da tek kişi oynuyor zaten. Tek kişi bayağı bir oyun güzel oynamış yani takımında. Şimdi ben de diyelim. Riske girmemek için.
Şimdi öndeyiz zaten. Biraz daha dikkatli olacağım. Şimdi buna da çıkmıyorum. Ona son bir dokunuş atmasaydım sıkıntı <laughs> olacaktı dedim ama bizim arkadaki şurada kötü bir kontrol oldu. Şurada kesmeseydim direkt goldü. Ama orada en azından ikinci pozisyonda güzel bir iş yapabilirdi orada. Şöyle sanırım atacağız. Çok güzel top kaldı. Güzel bir orta geldi. İşte böyle işler yapsalar ve güzel ortalar gelse gerçekten sağlam şeyler yapabiliriz. Arkadaki adamımızdan. Şöyle bir vuralım. Şu hızlı olmak zorundayım. Bizim tarafa gelmesin top. Ona dokunmasaydı bir tık vurabilirdik sanki. GG diyelim. Güzel oldu. İki oyunda da gene en azından ortalama oynayan oyuncular geldi. Güzel oyun çıkarttılar. Biz de gene elimizden geldiğince güzel şeyler yapmaya çalıştık. Ve Diamond 2 küme 1'e geldik. Böylece sanırım 2 yani 2S ve 3S'imiz ikisi birden Diamond 2'ye gelmiş oldu. Böyle dikkat ederek, güzel oyunlar atarak elimizden geldiğince güzel işler yapmaya çalışacağız. Şimdi şu şeyden herhangi bir şeyler almış mıyız? Şunları da alalım. Şu kış ödüllerini de unutmayın. Özellikle 20 maçta bir kutu da veriyor ya. O yüzden kesinlikle almaya çalışın onları. Açmadığımız bir kutumuz var mı? Varmış. Şunları da açalım. Bakalım şansımıza ne gelecek. Lastik gelmiş. Gelebilecek en kötü şeylerden biri. Belki bundan güzel bir şey çıkar. Magnus Boost. Güzel, fena değil. Evet arkadaşlar, sonraki oyunlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.